İnce bağırsaktan besinler emildikten sonra paylaşılmaya başlanıyor. Glikoz, amino asitler, B ve C vitaminleri. Emildikten sonra kılcal kan damarlarına geçerken yağ asidi, gliserol, bir de bakın bunlar yağla ilgili olanlar, A, D, E, K vitaminleri, yağda çözünen vitaminler lenf damarlarına taşınıyor. Yağ asidi ve gliserol emildikten sonra özel bir kolesterolle, proteinle kaplanıp şilomikron denilen kanda taşınabilmesi kolay olan bir moleküle dönüşüyor. Yoksa kanda yağ asidi gliserol olarak taşımak imkansız. Bu tekrar bir paketleniyor diyelim. Buna da şilomikron deniliyor. Şimdi bizim söylediğimizde bakın açıklayacak. Monosakkaritler, amino asitler, suda eriyen vitaminler kanla, yağ asidi, gliserol ve adek vitaminleri ise lenflerle taşınıyor. Peki ne oluyor hocam? Bakın sırasıyla emildikten sonra kana nasıl götürülüyorlar ona bakacağız. Bu sıralamayı da çok iyi bilmeni istiyorum. Kılcal kan damarlarına geçti ya besinler. Kılcal kan damarlarından sonra karaciğere doğru gidecek. Ve bunu da kapı toplar damarıyla yapacak. Kapı toplar damarı bu besinleri karaciğere götürdü. Karaciğer kandaki hormon miktarına göre, mesela insülin çoksa glikozun büyük bir kısmını depolayacak. Ona göre ne kadar ihtiyacı varsa karaciğer toplar damarıyla yukarıya doğru çıkmaya başladı. Alt ana toplar damardan kalbin sağ kulakçığına taşınacak. Büyük kan dolaşımında burayı daha gözünde canlandırabileceksin ama bu sıralamayı bilmende de fayda var. Besinler emildikten sonra kılcal kan damarından kapı toplar damarıyla karaciğere, karaciğerden karaciğer toplar damarı, alt ana toplar damar, kalbin sağ kulakçığı. Bunlar kan yolu. Kanın izlediği yol, bakın burada kırmızıyla gösterdim. Kanla ilgili olan yeri. Maviyle gösterilen şu alan ise lenf yolu. Hani az önce dedik ya kılcal lenf damarlarına taşınıyor, emiliyor yağ asidi, gliserol, adek vitaminleri. Yağ asidi ve gliserol şilomikrona dönüştükten sonra adek vitaminleriyle beraber kılcal lenf damarlarına geçti. Buradan lenf toplar damarlarıyla Peke sarnıcı adı verilen bir lenf düğümüne geldi. Sisterna şili adı verilen bir böyle lenf düğümüne geldi. Lenf düğümünden sonra yukarıya çıkmaya başladı. Göğüs kanalı ana lenf toplar damarımızdan çıkmaya başladı. Tam şu kemiğimiz köprücük kemiği ya. Köprücük kemiğinin sol köprücük altı toplar damardan, dikkat edin, tekrar kana karıştı. Lenfle taşınan yağ asidi, gliserol ve adek vitaminleri tekrar kana karıştı. Bunlar da üst ana toplar damardan kalbin sağ kulakçığında karşılaştılar.